Muhterem hayırseverler, bugün sekiz Ocak iki bin yirmi üç İHH Hollanda olarak yine dünyanın en mazlum ülkelerinde siz hayırseverlerin bağışlamış olduğu bağışları yerine getirmek için buralara gelmiş bulunuyoruz. İnşallah iki bin yirmi üç yılının ilk gıda programını dünyanın en yoksul ülkelerinden olan Afrika'nın Çad ülkesinde gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Ve bugün burada tam sekiz yüz aileye inşallah sizlerin emanetlerini ulaştırmış bulunacağız. Muhterem hayırseverler, şu anda burada on sekiz köy mevcut. Bu yıl, e, çok ciddi bir şekilde bir sel felaketi yaşandı burada. Buralar aslında kurak topraklar. Yılda sadece iki ya da üç ay yağmur almakta. Ancak nehirlerin taşması, Orta Afrika'dan gelen nehirlerin de taşmasıyla beraber ve yağmurların üç ay içerisinde çok şiddetli geçmesiyle beraber bu yıl buralarda çok ciddi bir sel felaketi yaşandı. Biz de İHH Hollanda olarak, e, malumunuz özellikle savaş, e, sel, afet gibi, e, ve yoksulluk derecesine düşmüş ülkelerde hizmetlerimize siz hayırseverlerin sayesinde devam etmeye çalışıyoruz. E, muhterem hayırseverler, şu anda görmüş olduğunuz gibi büyük büyük çuvallara bir aylık temel gıda maddelerini vermiş bulunuyoruz kardeşlerimizin. İçinde pirinci, unu, şekeri, yağı, salçası ve diğer temel malzemeler bulunmakta. Ben buradan tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hayırlarınızın devamını diliyorum. Allah'a emanet olun. Ben Muhammed Yıldız, Afrika Çad sevgi saygılarımla.